Şeytan bir gün kendi kendine şöyle düşünür. İnsanı yoldan çıkarmak kolay ama bazıları var ki davranışları beni bile şaşırtıyor. Bunlardan birini yakından görmek ister ve onun yanına gider. Adam sabah kalkar. Şeytan hemen takip eder. Vakit yaklaşır ama adam namaza yönelmez. Şeytan şaşkın. Bu kadar rahat mı der, öyle girer. Adam yine kılmaz. Şeytan içinden fısıldar. Ben bir defa secdeden kaçtım ve ebedi lanetlendim. Bu insan ise ikinci defa emri umursamıyor. İkindi olur, adam hala kılmaz. Şeytan artık dayanamaz. Bu nasıl bir cesaret der. Benim bile korktuğum şeyi sen nasıl böyle yapıyorsun? Akşam vakti gelir. Adam yine kıpırdamaz. Yatsı girince şeytan adamın önüne geçer ve şöyle der. Ey insan, ben bir kere secde emrine karşı geldim ve sonsuza kadar huzurdan kovuldum. Sense bir değil beş kez Allah'ın davetini reddediyorsun. Sen bu cesareti nereden alıyorsun? Adam susar, o an kalbine bir ağırlık çöker. Şeytanın bile hayret ettiği bir isyan içinde olduğunu fark eder. Ve anlar, namazı terk etmek sadece bir erteleme değil, Rabbine karşı büyük bir meydan okumadır. Allah'ım. Bizi namazı terk edenlerden etme. Yoruma amin yaz ve beğen. Rabbim seni şeytanın şerrinden korusun.